Merhabalar. Bugünkü tarifimiz magnolia tarifi. Tam yaz aylarına yakışacak bir tarif. 1 litre süt, 4 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 adet yumurtanın sarısı, 1 su bardağı şeker tozu. Ocağa alıp göz göz olana kadar pişiriyoruz. Piştikten sonra 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 adet vanilya. Bunları da karıştırdıktan sonra kuplarımıza ben meyveli sos kullandım hazır. Siz istediğiniz gibi çileklerle de süsleyebilirsiniz. Rondodan geçirdiğim bisküviyi kuplarımıza yerleştiriyoruz. Ardından hazırladığımız muhallebimizi döküyoruz. Sırasıyla tekrardan burçak bisküvimizi rondodan geçirdiğimiz bir kat daha atıp sonra tekrar muhallebimizi ekledikten sonra benmari usulü hazırladığımız çikolata sosunu kulplarımızın üzerine yerleştiriyoruz. Çok güzel bir lezzet oldu. Sizler de tarifimi beğenirseniz çok mutlu olurum. Hayırlı günler.